Bravo. Ben size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Yuvalı. Yuvalı, Yuvalı hiç umurumda değil, ben gidiyorum önden.
Bak. Bu, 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 bu arabayı değiştireyim. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum. Bak bana dokunma lütfen lütfen. Turuncu lütfen turuncu.
Abi.
Mert nasıl ön kaldırıyorduk motorda?
Oy!
C T R L.
Sizi kandırdım ve başka araba aldım. Ama iyi yapmamışım. <laughs> Evet bence de öyle.
Bizimki daha hızlı galiba dayı.
<laughs>
Ben de T yirmi almıştım. Herkes mi Zentorno aldı ya? <chuckles>
Zentorno neydi?
Benimki hızlı kalkıyor.
Aa benim kalkışı berbat.
Hayır ya, hayır ya.
Yuvalı, yuvalıya bir öpücük kondurdum.
Bakalım arkamdan kim çarptı?
Ami gitti.
Al işte ya, yanından gitmedi.
Sen de gittin. <chuckles> Öpücük kondurmayın.
Abi arkandayım.
Aa!
Kondurma, öpücük kondurmayın lütfen.
<laughs> Güle.
Ya.
Ya Zülfü benle uğraşmayacaksın oğlum. Benle uğraşanın
Öpücük kondurmayın hocam.
Ne, bunda neye basıyoruz?
çocuğu olmaz.
Ha?
Ney?
Hangi tuşa basıyoruz dönmek için?
W.
F abi F.
F o.
Zülfü geçen elki tuşun aynısı güzel kardeşim. Basık tut.
E, basıyorum.
Düşmeyin bak.
Sen basık tut.
Arkamdaki kim?
Uzun süre basık tut.
Merak ediyorum.
Hayır. Düşmedim tamam.
Lan yedinci
Oh.
Kıl payı.
olmuşum ya. İbo oyunda mı?
İbo full konsantre oyun oynuyor anladığım kadarıyla.
Söyle abi daha yeni geldi abi.
İbo yok ya burada.
İbo?
Bu kon
İbo'nun kulaklığı yine
Buradayım burada. Şu anda full konsantre dediğin gibi.
Yola. Yuvalı abi.
tamam full konsantre de konsantrasyonunu bozmadan da konuşabilirsin herhalde.
Lan senin ben... Ya kim o yolu kapatan?
Bu arada abiler C ile arkaya bakabiliyorsunuz.
Oğlum bak.
Aa.
Aa, bu çok mükemmel olsa.
Bu kimdi?
Lan ikinciydim anasını satayım.
Bendim.
Bir şey nasıl altıncı olabildim bir anda ya?
Onu Zülfü abi yaptı galiba.
Zülfü, Zülfü şu an sonuncu.
Birinciyim hocam.
Gel adam gibi yan yana geçelim.
Yani.
Uğraşmayalım birbirimizle.
Hop tak.
Ya bu yaptığın... Tamam lan. Tamam oğlum. Bak çok az önce aynısını
Mert, Mert çık şuradan Mert.
Ya.
Mert az önce aynısını İbrahim yaptı bana, sonuncu oldu biliyorsun değil mi?
Ya
Abi hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Hey, peki.
Mert üçüncü kere geçtim ben orada. Yeter. Bir de araba çok an.
Kim bu karşıdan gelen? Ya o dayı.
Bu bu arada abi bu, bu playlist en iyisi bu arada.
Oğlum sen miydin lan?
Az öncekiler çöptü. Hayır, az öncekiler çöptü playlist.
ya Zülfü senin ben kullanacağın arabayı alayım sana sokayım Zülfü.
Evet.
Mert yapma Mert.
Zülfü hadi geç geç. Zülfü yazık ya.
Yuvalı yapma yuvalı ne olursun.
Beyler salıyoruz birbirimizi. <laughs>
Vallahi.
Lan. <laughs>
Ambulans falan.
O ben ya.
Ya bu ambulansı tut atalım Zülfü, gel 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 gel.
Ambulansa destek geldim.
Geçtim geçtim geçtim.
Ben ben
Sokma ambulans, sokma sokma.
Lan gitti.
Lan ya.
Geçti abi ya.
Ya ben ben niye sonuncuyum abi?
Bu ne ya? Bu nasıl araba?
Allah.
Tamam.
Abi golf arabası ya. Golf arabası ne ya?
Aha biz kamyonu alıyoruz beyler. Oh artık sonuncu değilim. Bu kim? İbo'ya benziyordu bu.
<clears throat> Yunus Yunus.
Yok ben değilim abi o.
Yok yok şeymiş.
Rüzgar var Yunus.
Sami gitmiş.
Mert iyiyiz Mert.
Yunus tamam geçtim.
Oğlum sen nasıl geçiyorsun beni?
Çabuk dön, çabuk dön Zülfü, çabuk dön. Golf arabasını sokmuyorsun. Allah belanı vermesin Zülfü, nereye gidiyorsun?
Döndüm abi.
He?
Ah, a, a, düşüyordum ya.
Bravo.
Hayır.
Bravo.
Of. Hop hop fake hop hop.
Oy.
Diğerleri kaçtı abi, onları alın.
Hayır hayır.
Aa aa aa.
Hiçbir yere kaçamazlar.
Aa.
Sen canını sıkma.
abi
Hayır ya hayır ya. Abi ne güzel fake atmış.
İbo seni mi attım lan aşağıya?
Zülfü senden kaçan bana geliyor abi.
Lan.
Yapıştır.
Tamam abi. Biri daha geliyor.
Solda kal, ben sağdayım.
Tamam.
Hayır adamlara bak ya, plan kurmuşlar.
Solda kal, ben sağdayım.
Of hayır.
Hayır abi.
Ya abi Toton'dan ittiren kimdi?
Toparladım.
At onu at.
benim geçmem lazım.
Toparladım.
Toton'dan ittiren kimdi? Toton'dan ittiren kimdi?
Toparladım.
Ulan altıncı olduk iyi mi ya?
Ben hala ilk baştaki arabadayım ya.
Abi sal abi burada mı sal ya?
<laughs> Sami sen hala.
Kardeş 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 kardeş.
Bak her geçen çarpıyor.
Hayır.
Ben baştan çıkamadım. Her geçen çarpıyor.
Abi birinciydim de güzel ya.
Oy. Aa.
Vallahi bilmiyorum da.
Bu ne ya?
Artık pes edip şurada
Birincilikten dördüncülüğe.
Oha ikinci oldum lan ben.
sadece düşünmeye çalış.
Nasıl ikinci oldum ben?
Ya hayır ya. Birinciydim.
Abi dört, üçüncüyüm.
Beşinci.
Temiz temiz temiz.
O kimdi?
Allah Allah.
O birinci oldum.
Ben açık araya birinciyim galiba.
Fake'in kralını attım lan herife.
Ya sal beni. Bu Zelka kim? Zalka kim?
Benim ulan.
Zülfü abi.
Abi beni sal. Sal beni sal sal sal.
Sami.
Salma Zülfü, tut onu tut.
Ya.
Sami. Sami beni salarsan sana bir şey hediye alacağım Sami. Sami hediye alacağım.
Abi ben
<laughs> Bravo. Bravo.
Ya bu ambulans kim?
Bu kim lan pembe?
Ya Sami. Sami.
ambulans benim galiba.
Ayıp lan, ayıp ayıp.
İbrahim abi Volkan'a gitti İbrahim abi.
Sonunda geçtim be.
Gelin.
İbo seni geçirmeyeceğim İbo.
Ulan Sami.
Gelin. Bırak gelsin.
Sen hangisisin lan?
Vur vur ona vur. Hah. Tamam gel sen
Ya abi
Ya Allah.
bekle dur lan dur biz geçelim dur.
abi abi abi.
Oğlum size oyun yok. Size oyun yok oyun.
Geçelim bence de.
Abi salla geçim hala gol.
<laughs> İyi oldu. İyi oldu geçmesen.
Oğlum, Hüs- oğlum Hüseyin birinci, birinci Hüseyin'i bırakmayın.
Vur ona. Vur lan ona oğlum.
Yok lan ben birinci değilim. Sonuncuyum ben.
Geçti ya.
Ay.
Hayır hayır ne olur.
Ya.
<laughs>
Hadi.
<laughs> Ben geçtim.
Hadi.
Golf arabasından çıkmak istiyorum. <laughs>
Hey ya.
Hadi.
Ş- Uyuz oldum golfe.
Ya salın artık salın lütfen.
Golfe yetişmişim en azından.
Oğlum adamlar kamyonlarla geliyor ya. Hala ambulansta olan arkadaşlar. Adam motosikletle gidiyor ya.
Evet.
Vallahi ne yapayım İbo?
Ona karşıdan çarpın ya.
Sami sen geçebildin mi?
Ben şeydeyim, golf arabasındayım geçtim.
Bir fake daha.
Ya bu aa,
Yetiştim ya.
Bir fake daha.
İbo! İbo!
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bu şans olamaz, tamam mı?
Yuvalı sal yuvalı. Bak yuvalı sal.
Ama abi kardeş kardeş kardeş.
Beraber gidelim. Kardeş kardeş kardeş. El ele verdik.
oğlum a- adam birinci lan.
Yani Yunus o niye o kadar hızlı?
Adamı tutsanıza.
Şu motorluyu
Ya sal.
Ya.
durdursanıza ya.
Durduramazsın.
Düştün mü sen? Sen düştün mü?
Ya Mert sana çarpacaktım ya.
<chuckles>
Ya Sami.
Sen şerefsiz.
Sami sana çok üzülüyorum. Bilsem var ya sen olduğunu vurmazdım ha.
Ben yetişiyorum ya şimdi.
İbo geçtin lan hadi iyisin ha.
Abi bekle, bu
Ben
Ya
intikamı aldık.
ara ben başa döndüm ya.
ne gerek vardı abi? Ne gerek vardı yani?
Var abi gerek. Sen sen öl oğlum.
<laughs>
Sen öl. Sen sana var ya. İkinci kim bu arada? Şey bir o Oo bazıları birinci.
Benim. Ya şu an şu an birinci oldum.
Heh, Allah razı olsun. Kimdi lan o?
<laughs> Ben de var galiba.
Bu kamyon kim? Önümdeki kamyon kim?
Gel buraya gel abi gel buraya.
Lan dur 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 şunu bırakma. Heh, güle güle.
Yapma ne olur ya.
Düşemedin mi lan?
Düşmedim. Mert gelme.
Aa,
İbo hadi. <laughs>
ya şu golf arabasından kurtulabilir miyim artık?
Ya.
Oha adam tank aldı lan.
Oha.
Bu tankı ateşleyemiyor muyuz ya?
Sıkabiliyor musun?
Yok ya, sıkmak yok.
<laughs> Olmasın ha.
Ama ben de diyorum bu golf gitmiyor.
Zülfü yetişemedim. <laughs>
Abi bana yetişmez zaten.
Golf'tan kurtuldum galiba.
Tank şu biletçiyi at aşağı.
Sami arkandayım Sami. Sami seni geç.
Ben de onunla uğraşıyorum.
Sami.
Mert ne olur yapma.
Sami Sami. <chuckles>
Mert git. Neden o?
Hadi hadi girdim.
Oha! Hüseyin abi ne yapıyorsun Hüseyin abi
Hayır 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 hayır.
Sen sen kendin
ya?
Sen benden sonraki arabadasın ya.
geldin. Bırakma onu. Z- Yunus solda.
Sami düştü yere bak. <chuckles>
Ya Yunus ya. Yunus at onu aşağı.
Adam tank ya.
At onu da at.
Yürü gider.
İbo, İbo'yu bırakmayın.
Dayı yardım dayı.
Lan çık. Hop.
Tamam ben de yardım burayı.
Hop hadi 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 geç abi.
Abi tanklardan biri dursun ya. Geçmez.
Oha arabanın tekeri gitti. Ne oluyor?
Oğlum tank gitmiyor lan.
İbo. İbo. Sen bana mı taktın lan kafayı? He?
Hayır.
Heh.
Hayır. <laughs>
O çok güzel oldu ya.
İbo.
Ya.
Karışma, karışma, karışma. Çık önümden ha.
Oğlum tutun lan şu tankı.
Nereye nereye? Nereye nereye nereye?
Morlu kimdi ya?
<chuckles>
Beyler İbo'yu vallahi tuttum Zülfü.
<laughs> Ben gelme.
Daha ne kadar tutacağım abi?
Salak Sami ne yapıyorsun?
Lan.
Ben değilim ama. Ben düşen
Sen onu
Morlu kim ya?
ben öldüm.
düşen gözümün sen de gözümün düşersen.
Ya sonuncu oldum ya.
Heh, benim istediğim de oydu zaten.
Tamam.
Yol geliyor.
Tamam ha.
Motor geliyor. Motoru tutun motoru.
Tut tut motoru tut, sıkı tut.
Efendim? Uslu uslu geçelim yol, tamam.
Tamam.
Geçirme, sola kır, sola kır.
Tır, tır istemiyor.
Sağa kır.
Görmedim ya.
Yuvalı adamsın.
Aa düşmedi.
Aa!
İyi oldu ya. Nasıl beceremedim?
Yuvalı.
Ha. Mert.
Hayır hayır Mert hayır. Mert!
Oğlum.
Yolu düşürsene.
Sakin lan, bu tank ne kadar güçlüymüş.
Tank şey ya, tanka gücün yetmiyor abi.
Abi bu, bunu bitiremez. Bak.
Hayır.
Kamyon, tır hiçbir şey fark etmiyor.
Gel bu kim? Bu kim?
Ben tankla kalacağım ya.
Ya oğlum.
<chuckles>
Bak kardeşim geliyor.
Ben de tankın arkasından arkasından gideceğim abi.
Hiç, hiç yapmaya gerek yok.
<chuckles> Abi sen bekle, seni geçirmeyeceğim abi. Sen misin arkamdaki?
<laughs>
<chuckles>
An! Arkadaş.
Çekilin lan.
Adam
Aha gitti gitti.
Bu tank ne?
Mert var ya, sırf trollsün ha.
Abi, dur.
Ya bu yine hile açmış ya.
Abi karın kasım çıkacak, durun.
Adam var ya herkesi süpürdü. Aa, geçirdi birini.
Of.
Yunus ye onu Yunus.
Mert patladım.
Mert yapma Mert.
Ben birinciliğe gidiyorum dayı.
Mert arkanda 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 kamyon var Mert.
Tamam abi dur.
Lan dur geçiyordum.
Mert'e de işlemiyor ki.
Mert üç kişiyi birden düşürüyor orada.
Abi karın kasım çıktı gülmekten, durun ya.
Bravo Mert.
Neyse geç geç.
Çekil lan.
Git.
Eyvallah abi. Gel abi gel. Arkamdan gel.
Hadi ikiye iki.
Vur aşağı at.
Hadi.
Aşağı at onu.
Oo, birinciyim. Allah razı olsun.
Yunus'u atalım ya.
Aa.
<laughs>
Beyler salın motorum, beyler salın. Sami arkandayım Sami.
Hadi geçeyim ne olur geçeyim.
Oy. Alete bak.
Abi sal abi.
Bu yine sonuncu musun lan?
Önündeki kim?
Sonuncuyum,
Önündeki kim?
O, o,
mutlu musun?
Beyler, beyler bir şey beyler bir şey söyleyeceğim.
onu geçirme, onu geçirme.
Bir şey söyleyeceğim.
Geçtim oh.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle abi.
Bırakmayın bırakmayın. O bir şey söyleyeceğim diyorsa kandırıyor sizi.
Aa!
Tank hayır yine olmasın ne olur.
Yunus, Yunus geçme.
Oh.
Ya yeter ya.
<laughs> Geçeceğim dayı.
Geçtim ben geçtim ben geçtim ben.
Ya Yunus ne yapıyorsun Yunus?
Bravo. Ben size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Yuvalı.
Mert bak birbirini döverim.
Ben daha yeni motora geçmişim.
Bak.
Yuvalı hiç umurumda değil, ben gidiyorum önden.
Bu, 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 bu arabayı değiştireyim. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum. Bak bana dokunma lütfen, lütfen. Turuncu lütfen, turuncu.
Abi.
Mert nasıl ön kaldırıyorduk motorda?
Oy!
C T R L.
Yapma. Oh! Oh!
Ah be.
Yunus!
İbo!
An!
Oyun biter oğlum, oyun biter.
Mert kurtaracağım seni. Mert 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 dur.
Kurtar kurtar kurtar.
Beyler oyun bitti, haberiniz olsun.
Ya.
Oha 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 çok ittirdin.
Anca gidip birbirinize oynayın.
Aradan geçersen.
Adam oyunu bitirdi ya.
Ya abi bak bu bak bu şans olamaz, anladın mı?
Eyvallah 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 adam.
İnsan her seferinde birinci olamaz abi ya.
Yuvalı yuvalı yuvalı. Şerefsiz yuvalı. Şerefsiz yuvalı. Bitti mi?
Arkadaş tank da gitmiyor ya.
Ben ben bitirdim oğlum.
Adama bak ya hayda.
Zülfü sen ne yapıyorsun?
Yani sen de biz Mert, sen de bizle uğraşalım.
Bekliyorum abi.
Zülfü o İbrahim'i sonuncu yapmazsan adam değilsin.
Hangisi ki İbrahim?
Tank şu anda girdi ama.
Bu değil abi.
Abi tanka bir şey yapamıyorum ki zaten.
Son.
Tamam, değiştiriyor şu an.
Ya birader.
Motosiklet de geliyor. Pembiş bir motosiklet var. Kız motosikleti.
Abi sen ha <laughs> düştü, düştü zaten.
Ya.
O benim düşen. O.
Arkadaş.
Mert'i görünce direkt düşüyorum.
Beyler mo- motosikleti alana bir hediye var. Ciddi gerçekten oyun içi bir hediye alacağım. Motosikleti düşürene.
Ben de.
Pembe motosikleti düşürene bir şeyler var.
Yunus.
Aa.
Of T yirmi. Finish'im.
Sen de mi bitirdin?
Bitirdin mi?
Bitiriyorum abi.
Hayır.
O bir götten bir tanesi.
İkinci sen misin Mert?
<laughs> İkinci benim. <laughs>
Hemen ikinciye döneceğiz. İkinciye. Hayır ya. Döndük ikinciye.
Hop abi mal olduk mal ettik.
Geçtin mi?
Abi ikinciyim hala, sıkıntı yok.
Bazı arkadaşlar sonuncu. Sesi çıkmıyor.
Evet.
Hayır.
Arkanda ha, arkanda. Mert arkanda.
Hop hayır.
Ay! Mert üçüncü
Çok güzel.
Beşinci olduk ya.
oldun herhalde.
Yok abi ikinciyim hala, ikinci. Salın beni şu tırlar artık geçmedi.
Oha oğlum ne yapıyorsunuz lan? İnsan olun.
Ay.
Ne olur geçeyim.
Ya senin
Oh.
Hayır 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 hayır.
balına ben var ya.
<laughs> Arkada tır geliyor bir de.
Ya şu kamerayı Z ile mi değiştiriyorduk?
Ben şurada beklesem.
Ve.
Ha be, tamam. Ya adam yol verdi ya.
Tamam ben çok güzel, çok güzel taktik yaptım.
Kimdi o?
Taktik. Taktik abi.
Ya
Taktik.
Aa tank geliyor. Oğlum hala tank var lan.
Ben ben
Oğlum hala tank var lan. <laughs>
Oğlum kim lan vuramadım?
Ah.
ben de muhtemelen.
Hop yuvalı. Hayır. Of. Of çok <laughs> tank.
Oo ulan Zülfü. Abi herkesi geçirdin ya.
Tankı
Abi ben daha yeni geldim ya.
Ya Zülfü senin ben.
ben gidiyorum.
bitirdim.
Ben bilmiyorum.
Finish'im.
Evet. İkincimiz de belli oldu.
Ha üçüncü de belli.
Oh, bu çok iyi map ya, çok iyiymiş.
Yunus geçmesin.
O tanklı olan kim?
Ulan Sami.
Zülfü mü?
Ben ben ben.
Yo ben daha tank almadım bu.
Abi kamera açıksa V ile büyük ihtimalle yaşıyordu.
Evet üçüncü. V V.
Abi düşek. <laughs>
Sami şaka mısın oğlum? <laughs> Ya bir de az önce seviniyordum birinci olduğuma.
Abi.
Şu an yani bunlarla mı oynuyormuşuz lan?
Tamam. <gasps>
At onu at lan, tanka bak kaçıyor ya.
Ben de bitirdim. Dördüncü de belli oldu.
Ben Yunus'a oynuyorum.
Herhalde geriye kalanlar yirmi saniyeniz falan kaldı.
Yunus bir ara birinciydi.
Ben bir düştüm zaten.
Yunus kaçıncısın?
Şu an beşinciyim. Az önceye kadar yine üçüncülük götürüyordum. Lavuk sardı bana, bırakmıyor.
Ya rahat olun ya. Zülfü var burada sonuncu.
Keşke seni bırakmasaydım.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Ben zaten altıncıyım.
Diyene. <laughs>
<laughs> Yunus tam da bitiriyordum bu arada gitseydin.
Ya.
Oho güzel para.
Kaç para geldi?
Oo, altı bin dört
Bana üç sekiz yüz geldi.
Ben verdiğim geldi ya.
Bana on bin lira geldi.
Altı.
Uf.
bin yedi yüz geldi.
<chuckles>
on bin.